Selamlar, Crusader Kings 3 Selçuklu serimizin 8. bölümüne hoş geldiniz. En son büyük bir isyanı ustalıkla bastırmıştık. Şimdi bizim çocuk Exalted Among'a ulaştı. Serap'ı bir Martiliner evlendirmiştik galiba en son. Bunlar bir dursun. Rey'de düşük kontrol varmış, onu biliyor zaten. Bu artar yakında. Şimdi Gürcistan'a Invade CBC ile açarsak savaşı 2000 şeyimiz yok. Ama bunu kullanacağız. Bunu Gürcistan için kullanmak istiyorum. Şimdi Malaniler. Neyimiz yok? Piyetimiz mi yok? Öyle. Bunlar nasıllar? Bu zaten tek county. Ela'yı Kıpçak Kağan'ı. Şu mesele. Gidebileceğimiz yerler sınırlandı bayağı. Onları yenmek zorundayız. Bizans falan nasıl inmiş buraya? Şurada Nubia var. Bur falan. Bu Bur kim? Şu aşağıda galiba. Şunun county'sini bir alalım. Şunu açalım şu savaşı da. Ya da şununla açabiliriz. Ha. Şu rally pointleri iptal edelim yavaştan. Okey. Şimdi çökelim Medine'ye.
67'leri gördün sadece. İyi hadi burada git. Otyan şeyler de geliyor. 2 yıla. Güzel. El Medina. Bu Medine'yi kime veriyoruz? Senin toprağın yok değil mi? Sen şu Medine'yi de alsana. Sultanı güçlendirmek lazım. Burada da Yemen Krallığı var. Süleyhidiler. Sana şuradan bir düşü CB'si var. Şu emirlik en kaliteli topraklar burada. Yavaştan oraya doğru yardıralım. O kadar Transoksiyana sultanısın. Fakat benimle aran kötü. Buna bir sıvıya atalım. Sayın dostum, sen Atabey Soğut Atabeyliğini istiyorsun. Burası benim. Ama benim işimi yaramıyor. Benim topraklarım burada duruyor zaten. Ha, burayı aldım, bir de beylikleri istiyorsun. Oldu, totomuzu da açalım mı?
Bu arada nerelere inheritledik yine böyle? Botan. Bizim evlat mı öldü? Evet. Onu bir yerde patlattılar. Garibim. Bu işi ne yapacağız böyle? Sen kimsin? Bilmediğimiz bir adam. Al şurayı. Seriden şu fortu alabilirsek çok şeker olur. Bu arada levimiz 40.000 de artmıyor yani. Çünkü sürekli savaşıyorlar içlerinde. Şu Arapları da halledelim. Yakalar mıyız? Şurada yakaladık. Mangonels. Güzel. Mangonelleri keşfettik. Bunları değiştiririz sonra ya. Para lazım biraz bize. Tüh. Wipe'layamadık. Neyse seriden şurayı ele geçir. Yine mi Peasant War? Nerede peki? R'de değil. Aşağıda doğru. Buralar yeni elimizde kaldı. Burayı Local Army halleder. Bey Mustafa.
Şeye ne oldu? Ha. Şunları disbandlayalım. Buraların kültürü falan farklı değil mi? O yüzden isyan çıkacak sürekli. Nice. Şimdi şu 3 tane Bedevi toprağını gereksiz bir adam bulup verelim. Ali Tolun al. Oğuzları her yere atadık. Kabilecilik. Öyle bir şey. Al bakalım. Şu sağana kardeşimiz ne yapıyor burada? Burayı direkt bana versene. Oo, yalnız invade'imiz de geldi. Peki faction var mı götümde? Var. Liberty var bir tane. Neyse şunlar katılamıyor ya, biraz rahatım o yüzden. Şu invade'imizi hayırlısıyla atalım ya. Bu invade'imizi. Bu 4500'lük ordu bizim işimizi görür diye düşünüyorum. Buradan başkente kadar ilerleriz. Bir sürü de prisoner var. Parası yok adamın verecek. 50 tu bilmem onu ödüyoruz. Ödeyelim ya. Seriden kuşat abi. Emelay'ım var mı? Var. Kemal. Gel. Diğer Rajputlara ihtiyacım yok. Bahatur'umuz öldü. Sen de hemen şuralara geç. Kuşat abicim.
Tuğrul. Bir çocuk daha oldu. Frenimiz azalmasın. 53 abi. Başkentten bir hayır meyir çıkar bir şeyler. Arslan da bende bayağı bir ilişki aldı. Tam yeter artık. Peki neden bu buraya geçti? Önceki lavuğa ne oldu? Ha? Horasan değil. Transoksiyan. Gerçekten önceki çocuğa ne oldu bilinmiyor. Bir hair meyir ver de. 95. Bu da 100. Ver yüzümüzü. Nice. Artık kral değilsin Georgie. Artık bizim köpeğimizsin. Ha. Georgie, burayı senden alacağım. Georgie. O bağımsız olmak istiyor zaten. Burayı benim yeni doğan çocuğa hemen kitleyelim. 2, 3, 4. Al bakalım. Düşeliği var mı buranın? Georgie de bak, bu da Georgie de. Georgie.
Georgie buraları sal bize, ne dersin? Zaten yapacak işin yok da. Seni revokluyorum Georgie. Bak bak hemen kendisine ally bulmuş bu yalnız. Ne kadar çok prisoner var. Oho, zengin olduk. Burada krallıkları oluştururuz ya bu savaştan sonra. Bizimki bu paralarla mezara girmezse rahatlıkla 4-5 kingdom oluştururuz. Hadi seriden bitir orayı. Şuradan George'nin ordusuna gidelim. Marşalımız mı öldü? Sen oraya giderken bana şuradan birazcık ordu daha lazım. He, burada local army yok hiç. Bu taraftan çıkartacağız. Bu taraflarda vardır mutlaka. Ya da çıkart gitsin birazını. 6000 diyorsun, yeter. Hadi yürü. Sen şu George'yi kuşatmaya devam. Onunla şu ilgilenir. Yakala şunu artık. Yakala yakala. Nice. Şuradan George'nin ordusunu da yakalayabilirsek.
Ömür boyu kaçacakmış gibi duruyor da. Georgie. Kaçma Georgie. Aha, düştün mü elime? Düşemedin. Georgie hala kaçıyor. Ha. Bir şeyler oluyor burada ama. Tamam, artık aşağı in. Değişik şeyler oluyor. Hemen kuşat şurayı. Şunun ordusunu wipe'larsak burada. İnanılmaz quality farkı var. Wipe'layabiliriz büyük ihtimal. O anda legacy şeyi geldi. Bir steward çekelim şöyle. Ha gayret. 88. Burada var mı kuşatılacak bir şeyler? Şuraya yürü hadi. Bunlar açlıktan kırılıyor zaten. Ha gayret, 91 oldu. Sökmem patladı. Benim çocuğu kral yapacağım ya Gürcistan'a. Yüzlendi, güzel. Hadi bakalım Georgie.
Tam Kingdom artık bende olması lazım. Yo, nerede buranın krallığı? O title'ı silmişler. Bu dursun, çocuğu kral yapacağız ama. Beklesin biraz. Daha önemli kuracak krallıklar var. Mesela şu Cezire'yi falan hep oluşturalım. Ermenistan keza önemli. Sonra Mezopotamya, Suriye. Suriye tehlikeli. Kurarız şimdi, elimizden çıkar. Şu 600 gold dursun da şu krallıkları dağıtalım. Lan Ermeni. Bu Ermenistan'ın içinde düşüler olması lazım. Sen Ortodoks Yunansın. Yapacak bir şey yok. Bunların hepsini alacağım senden. Ha. Okey. Dur şimdi dur. Bunları aldık. Bunları Oğuz boyundan birilerine kilitleyeceğiz. Mirza. Mirza seni sevdim. Ama Oğuz değilsin. Olmaz. Porsuk. Porsuk sen al buraları kardeş. Neredesin? Okey. Şuralarda senin. Hatta bir de Atabey'sin. Hatta bir de Sultansın. Al. Bunları da al, ne yaparsan yap.
Tamam, artık bir Ermeni kralımız var. Bir tane de Cezire kralımız olacak. Sen Maşrikisin, olmaz. Suriyeli. Oğuz. Burada bir tane Oğuz'umuz var. Tamam, sen alıyorsun Cezire Sultanlığı'nı. Var mı transfer? Sonra Mezopotamya Krallığı var elimizde bir de. Neden ibadisin? Oğuzsun ama ibadisin. Olmaz. Sen powerful'sun zaten de. Bunu sana vereyim de yiyin birbirinizi. Al. Okey. Burayı bayağı bir rahatlattık. Bu bölümü böylece bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.